Ben kızım için geldim. Şermin Yaşar hayranı kendisi. 5 kitabını da aldı, okudu zaten.
Evet. En çok hangi kitabını sevdin?
Ben bütün kitaplarını seviyorum ama en çok Oh Ne Ala Memleket kitabını seviyorum.
Bu tür fuarların daha çok yapılmasını ister misin?
Evet.
Daha gelmeleri rica ediyorum bu yazarların.
Aynı yazarlar.
Aynı yazarların ve daha fazlasının bir daha gelmesi. Trabzon'un daha çok yazar şehri olmasını istiyorum.
Evet.
Bu yazarların yani daha çok kültürlü bir şehir ve daha değişik yazarların böyle sürekli...
Karşılığı var zaten. Bugün binlerce kişi buradaydı.
Ve bunu görüp, yayın evlerinin bunu görüp daha çok yazarların gelmesini sağlamalarını istiyorum.
Ben bu yazarların tekrar gelebilirler ama aynı gün içerisinde gelmesinler çünkü hem çok kalabalık oluyor hem de bir yazardan diğer yazara koşmak çok yorucu oluyor.
Çok iyi, bence her sene olmalı yani. Bu zamana kadar niye yoktu ben onu da anlamadım.
Bence de her sene yapılmalı, hatta senede sık sık yapılmalı.
Şermin Yaşar'ı burada gördük, çok güzeldi. Kitaplarımızı imzalattık.
Evet, bence çok güzel, çok fazla yazar gelmiş. Aynı zamanda gelen yayın evleri de çok kapsamlı. Bir sürü kitap aldım zaten.
Gayet güzel, başarılı yani. Şu anda alışveriş yapmaya başladık.
Bence çok güzeldi. Ben Maral Atmaca'ya gittim bugün imzaya. Zaten çok sevdiğim biridir. Yani böyle etkinlikleri yapmak, belediyemize de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü çok güzel bir organizasyon olmuş. Bunu devamlı yapmaları da hem kültürümüzü geliştirmek hem de kitap sevgisini aşılamak için çok güzel bir yöntem olur.
Şermin Yaşar'a geldik.
Evet.
Burası çok büyük, çok güzel, farklı farklı kitaplar var. Kitaplardan alıp okumaya çalışacağız inşallah.
Kitap fuarı daha sık yapılmalı mı sence?
Evet, bence daha sık yapılmalı çünkü şehirde bazı kırtasiyeler falan yetişemeyebilir. Bu yüzden sık sık yapılmalı diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel bir fuar. Kitap almak için geldik. Çok eğlenceli bir yer oldu. İyi ki geldik. Bunlar daha çok ve daha sık yapılmalı. Okullarda açıldığı için böyle sürekli açılmalı bence.
Çok güzel ayarlanmış ve organize edilmiş. Umarım tekrarı da yine olur.
Bazı yazarlar çok pişman gelmediğini.
Bence de insanlar pişman olmalı. Sadece yazarlar değil, okurlar da aynı şekilde. Çok güzel bir etkinlik var. Zaten bir hafta kadar sürecek. Bugün gelemeyen umarım önümüzdeki günlerde yine gelebilir.
Teşekkür ediyoruz. Biz Trabzon adına geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Mutlaka bir şeyler söylemek isterim.
Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok güzel bir gündü. Umarım yine tekrarları olur.
Şöyle söyleyeyim, ben aslında pandemi dışında her sene Trabzon'da imza gününe geliyordum ama ilk kez Trabzon'daki kitap fuarına katıldım ve açıkçası beklediğimden çok daha büyük bir coşku ve sevgiyle karşılaştım. Dediğim gibi Trabzon'daki okuyucularımı gerçekten çok seviyordum. Her seferinde beni yalnız bırakmıyorlardı. Bugün de sağ olsunlar yine beni yalnız bırakmadılar. Hala imzamız devam ediyor. Bilmiyorum, 6-7 saattir bekleyenler var. Umarım seneye de aynı şekilde ve bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde bu fuar organizasyonu olur ve ben okurlarımla buluşmaya devam ederim. Organizasyonda emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Davetleri için de ayrıca teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.
Yani Trabzon'u zaten çok seviyoruz. Fuarda bugün çok güzel bir hava vardı. Buna rağmen insanlar fuara gelmeyi tercih ettiler. Bizimle birlikteydiler. Oldukça da kalabalık ve yoğun bir gündü. Güzel bir söyleşi yaptığımıza inanıyorum. Sonrasında da elimizden geldiğince herkesin kitabını imzalamaya gayret ettik. Teşekkür ediyorum katılım sağlayan herkese.
Trabzon'da böyle bir ilgi bekliyor muyduk efendim?
Evet, yani genel hatlarıyla aslında her yerde çocuklarımız kitaplarını okuyorlar. Bu tür kitap fuarlarına ilgi gösteriyorlar. Ülkenin genelinde böyle bir ilginin olması ve insanların kitabı olan yaklaşımlarının bu düzeyde olması hepimiz için mutluluk verici.
Organizasyonu beğendiniz mi?
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de müzeniz var sizin, çok ilgi görüyor.
Evet.
Bu müzelerin sayısı artacak mı? Bu işte bölgelere yayılabilir mi?
Kelime Müzesi'ni kurmuştum.
Evet.
Sonra Anne Müzesi geldi peşine. Şu anda yeni bir çalışmam yok bir müzeyle ilgili. Onları yenilemeye ve onları ayakta tutmaya gayret ediyoruz.